Ben kalkayım artık. Bu güzel akşam için de hepinize teşekkür ederim.
Rica ederiz her zaman. Bu arada içimden bir ses daha görüşeceğiz diyor.
Beni kliniğine alırsa neden olmasın? Merak etmeyin. Ben mesajınızı aldım. Fakat bu ara sıra kliniğe uğrayamayacağım anlamına gelmiyordur herhalde.
Tabii, neden olmasın?
Bir insana güvenmek için önce ona bir şans tanımalısınız.
Ben sizi geçireyim.
Sen kapıya kadar eşlik et.
Zahmet etmeyin.
İyi akşamlar.
Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Bir şey olmamış. Nemlendirmeyi ihmal etmeyin.
Herkese karşı böyle ilgili misiniz Barış Bey?
Mesleki deformasyon.
Ha. Anlıyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bekle. Odama gel. Gel. Odamızı çok beğeneceksin.
Ne işin vardı Bodrum'da? Neyin peşindesin? Cevap ver.
Emirhan Karaaslan gibi bir adamın tek kadına bağlı olması bana pek olası gelmiyordu zaten.
Belki de sevgilisi olduğunu öğrenince terk edip gitti Azra Hanım. Ay kimdi acaba ya?
Cevap ver dedim.
Özür dilerim. Ben, ben, ben çok özür dilerim. Özür dilerim. Çünkü ben, ben, ben çok üzgünüm. Özür dilerim.
Eğer kızımı havuzdan kurtaran sen olmasaydın bu konuşmayı yapmıyor olacaktık. Bu son şansın. Herhangi bir sebeple seni Bodrum'da görürsem sonun çok kötü olur. Şimdi çık git.
Ben Emirhan Karaaslan'la, ama o evli. Ben onunla yasak ilişkimi yaşadım. Olabilir mi bu gerçekten?
Gel Sait gel. Ne yaptın avukat işini, bir şey çıktı mı?
Bu adamla buluştum. Adam ona kabarık bir zarf verdi. Muhtemelen para.
Bir dakika tut şunu. Bu adam bağış gecesindeydi. Bu arabayı iyice araştır. Bu araba eğer bu adama ait çıkmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Azra'yı bulacağız. Hadi.
Tamamdır.
Hadi hadi. Azra'yı bulacağız.